Selamünaleyküm.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsınız? Maşallah. Çok teşekkür ederim. İyisiniz. Gençler, gençler. Hı. Gençlik konusunda Arguvan'a bir tane çim yüzeyli sentetik futbol sahası kazandırdık ve açık halı saha ve sosyal tesis kazandırdık ve yine eğitim konusunda çok önemli desteklerimizi okullarımıza, Arguvan'ımıza kazandırdık. 8 derslikli merkezi bir ilköğretim okulu, Atatürk İlköğretim Okulu, Eymir Birol Akın İlköğretim Okulu, Yazıbaşı İlköğretim Okulu, Atmalılar İlköğretim Okulu, Yukarı Sürmeli Şehit Tuncay Göksu İlköğretim Okullarını da Arguvan'ımızda buluşturmuş olduk. Ve sağlık konusunda Arguvan'ımızın hepimizin talebi olan bir hastane ihtiyacı vardı. Bu hastanemizi Arguvan'ımıza kazandırmanın memnuniyetini yaşıyoruz. Arguvan Merkez Sağlık Ocağı'na ek bina çalışması yapıldı. Arguvan ilçemize 4,5 milyon maliyetle 5 hekimlik aile sağlığı merkezi, toplum sağlığı merkezi ve aynı binada bulunan 112 acil sağlık hizmetleri istasyonunun kazandırılmasını sağlamış olduk. Kültür ve turizmde özellikle Eymir Mahallesi'nde Balıklı Göl çevre düzenlemesi konusunda çalışmalarımızı yaptık. Karayollarımızın Arguvan'da yapmış olduğu çalışmalar da bizim için geçmiş dönemlerde yapmış olduğumuz ama sonrasında sıkıntısını yaşadığımız yollarımız. Toplam proje uzunluğu 5,8 kilometre olan Arguvan çevre yolunun tek yol olarak yapılmasını sağladık. Ama özellikle heyelan bölgesi olması dolayısıyla yeniden o yolun heyelan dolayısıyla sıkıntı yaşaması bizim yeni yol, alternatif yollar bakmamıza sebebiyet vermiş vaziyette. Özellikle geçen hafta Arapgir'deydim. Arapgir Malatya yolu ve Arguvan yollarının proje çalışmalarını ve yatırım programına alınması konusunda Sayın Bakanımızla, Karayolları Genel Müdürümüzle ve Bölge Müdürümüzle konuşmalarımızı yaptık. Buranın da acil yapılması gereken ilçelerimiz içerisinde olduğunu 2021 yılında karayolları açısından isteyeceğimiz en önemli yollardan biri olduğunu hatırlatmak isterim. Devlet Su İşleri yapmış olduğumuz Malatya için, Arguvan için ve bu ova için en önemli yatırımımız Yoncalı Barajımız İZ kapsamındaydı ve barajın tamamlanmasıyla birlikte depolanacak olan 114 milyon metreküp su 174.090 dekar tarım arazisinin sulanmasına vesile olacak. Ön yüzü Beton kaplı kaya dolgu tipinde inşa edilen Malatya Yoncalı Barajı'nda gövde dolgusu, dolu savak imalatları tamamlanmış vaziyette. 2021 yılında ön yüzü beton imalatlarından tamamlanmasıyla birlikte Yoncalı Barajı'nın inşaatı tamamlanmış olacak. Bununla birlikte Malatya Yoncalı sulaması konusunda da çalışmalarımızı yaptık. 9040 metre uzunluğundaki Yoncalı sulaması isale tünelinde de çalışmalar devam ediyor. Ve son yatırım programında yaklaşık 60 milyonluk bir bedeli biz yatırım programına alınan sulama isale hattı için Yoncalı Barajı için çıkarmış vaziyetteyiz. Ve özellikle Arguvan Belediye Başkanımızın bizden bir talebi vardı. Eski cezaevi kapatılmış ve buranın Arguvan'a kazandırılması istenmişti. Günde 3 ton bulgur üreten bir merkeze dönüştürülmüş vaziyette. Ben bu vesileyle cezaevinin Adalet Bakanlığı'nın Arguvan'a devredilmesi, belediyemize devredilmesi konusunda hemen bir günde talimatını vererek imzasını atan Abdülhamit Gül Bakanıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Tabii Arguvan Belediyesi'nin yaptığı çalışmayı da önemli buluyorum. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Ayrıca Arguvan'da güzel kokuların geldiği bir lavanta ekim sahası yapılmış vaziyette. Ben bu vesileyle de Olu'dan lavantanın Arguvan'dan tüm Türkiye'ye yayılmasını arzu ediyorum. Her birinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah'ım iyilik versin, kolaylık versin. Sağ
Ben Karayüklüyüm.
Ya sen bütün işleri böyle hızlı mı yapıyorsun?
Aynen, aynen.
Ha?
Aynen.
Patron kim?
Patron fark etmiyor ya burada.
Herkes patron mu?
Aynen.
Maşallah.
Ustalarımız var daha önemli bizim için.
Nasılsın? İyiyim. Çok teşekkür ederim. Bol kazanç olsun, bol bereket getirsin. Babam var ya, benim babam var ya, sizi ne severdi ya.
Halit Bay. Gezmi Kartalca çok alışveriş ettim abla.
Ya çok teşekkür ediyorum.
Vallahi.
Allah razı olsun.
Çok çayını içmiştim ben onun.
Ya bu Aleykümselam. Kadın Kolları Başkanımız. Keyfe bak, keyfe bak. Sen çok mu keyiflendin kuzu?
Abi sen oraya iniyorsun, aşağı iniyorsun.
Sayın Kaymakamım nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Zaten görmüşsünüzdür. Yani maskesiz çok nadir insan vardır. Onlar da kısa süreliğine.
Kıymetli yöneticileriyle birlikte 3 tane ilçe başkanım yan yana. Ondan önceki Gazi Başkanımdan önce Kudret Arguvan sizin de belirttiğiniz gibi bizim en güzide ilçemiz.
İçeride ve dışarıda çok fazla, Malatya'nın içinde, Malatya'nın dışında, yurt dışında yaşayan Arguvan çok fazla sayıda hemşerimiz var. Ve en güzel türkülerin yakıldığı memlekettir Arguvan. Sanatıyla, eğitimiyle, öğretimiyle, insanlığıyla hepimize örnek olmuş kişiler çıkarmıştır Arguvan. Bu vesile çok özel bir yerde görev yapıyorsunuz.
Evet.
Ben size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Arguvan'ımızla ilgili, <clears throat> yatırımlarımızla ilgili eğitimde, sağlıkta, tarımda, devlet su işlerinde, Somlu Yoncalı Barajı'nda yatırımlarımızı takip ettik. Ve şimdi sizlerle de paylaşmak isterim. Deprem ve heyelan bölgesi Arguvan'la ilgili çalışmaların yapılmasını arzu ediyoruz. Daha önce Çevre Bakanımızla da konuştuk. Bir yerleşim yerinin değişimiyle alakalı bazı mahallelerimiz için çalışmalarımızı başlattık. Ama Güveçli, Çevrili mahallelerimizde yaşanılan deprem sonrası AFAD'ımız çalışmalarımızı yaptı. Yer tespitleri yapıldı ve şimdi o evlerin yapılmasının takibini sizden isteyeceğim inşallah. Biraz evvel valimizle konuştuk, AFAD Başkanı'yla konuştuk. Hızlandırmamız Arguvan'a, ağır hasarlı ve hak sahibi vatandaşlarımıza evlerini teslim etmemiz lazım. Çok güzel olmuş ama ya.
Şey çok güzel.
Ama burayı açık tutup burayı bilgisayar haline de... Çok güzel ama ya.
Buranın
Baksanıza.
çok yazın kullanmıyor da ben geldiğimde.
Süresini çizdirin, ısıtmayı çözelim. Duydun mu Ramazan?
Evet başkanım. Peki başkanım.
Ha?
Biz de tesadüfi Kaymakam Bey'imizin yanına geliyorduk. Bu soğuk havalarda antrenmanı kapalı bir alanda yapabilmek adına.
Şimdi onun için bakanımızla konuştum.
Öyleymiş, tesadüf olmuş gerçekten de.
Arguvan'a kapalı bir spor salonu kazandıralım istiyorum. Muhteşem.
Evet, biraz soğuğa denk geldik ama.
Evet.
Hocam
Eski milletvekilimiz, hemşehrimiz Nurettin Bey çok emeği var. Şu bölgenin
muhteşem bir şey ya. Çok güzel olmuş burası.
Spor Teşkilatı.
Ve Arguvan'a hizmet etmekten biz çok büyük memnuniyet ve mutluluk duyuyoruz. Şu anda standartlara uygun halı sahamızdayız ve gençlerimize, Arguvan'daki gençlerimizin hem futbol oynayabilecekleri çok güzel bir sahadayız. Gençlik Spor Bakanlığımızın 2018 yılında tamamlamış olduğu bu yatırımın Arguvan'ımıza bir kez daha hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ve özellikle belediye sporumuza, belediye spor hocalarımıza, Bal Ligi'nde oynayan bütün Arguvan sporlu kardeşlerime ben başarılar diliyorum. Onların burada hem idman yapması hem maçlarını burada oynamaları çok önemli ve kıymetli. Arguvan'a yakışır bir stat kazandırmış vaziyetteyiz. Ben Gençlik Spor Bakanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza gençlere verilen bu önemden dolayı hasreten teşekkür ediyorum. Biraz evvel DAP aracılığıyla Gençlik Spor Bakanlığımız ve müftülüğümüzün organizasyonuyla gençlerimize yönelik kitap kafemizdeydik ve orada da çok güzel bir mekan oluşturmuş vaziyetteyiz. Gençlerimiz için şimdi o mekanın içerisine bilgisayarların da konmasını, ısınmanın sağlanmasını, gençlerimizin orada zamanlarını sağlıklı bir şekilde geçirmelerini istiyoruz. Biraz evvel yaptığımız görüşmeler neticesinde Gençlik Spor Bakanlığımızdan yine Arguvan'a bir gençlik merkezi kazandıralım istiyoruz ve inşallah bir tane de kapalı spor salonunu Arguvan'ımıza kazandıralım istiyoruz. Onunla ilgili görüşmelerimiz ve çalışmalarımızı yaptık. Heyelan bölgesi olması dolayısıyla geçmiş dönemlerde yaklaşık 50 yıl önce yaşanılan heyelanlardan dolayı vatandaşlarımızın mağduriyeti vardı. Ve o dönem gelip ziyaret ettiğimizde önceki dönem muhtarımız da şimdiki muhtarımız da, ben kendisine çok teşekkür ediyorum muhtarımıza da. AFAD'ımızla ve yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde hem Güveçli'ye hem Bahçeli Evlere toplamda 41 tane vatandaşımıza evler yapılıyor. Aynı zamanda geçen sene yaşanılan Arguvan'daki deprem dolayısıyla da yaklaşık 10'a yakın mahallemizde hak sahipliği çalışmaları tamamlanmış, yer tespitleri yapılmış ve bugün de hem Çevre Şehircilik hem AFAD hem de TOKİ Başkanımızla yapmış olduğumuz görüşmelerle inşallah depremden zarar gören 2019 yılındaki yaşanılan depremle birlikte yer tespit çalışmaları yapıldı ve inşallah bu sene itibariyle de Arguvan'daki depremzede vatandaşlarımıza evlerini aynen buradaki gibi yapıp teslim edeceğiz. Onlar da kimisi toplu olarak yapılacak, kimisi de istedikleri alanda evlerini yapıp teslim etmek inşallah nasip olacak.